Nisan 24 Haziran İstanbul yarış duyumlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Öncelikle herkese gelen yeni dostlarımıza hoş geldin demek istiyorum. Hayırlı geceler tekrardan. Yarına geçmeden önce böyle biraz sayılarımız artmaya başlasın. Gelen dostlarımızı bekleyelim. Ondan sonra sağdan gelen duyumları sizlere aktarayım. Bugünkü zaten malum oyunlarda dün akşam canlı yayında Ankara yarışlarını açıktan paylaşmıştık. Alternatif tek birinci altılı için Hakim Şah ve son ayaktaki Baba Hakkı banko adayımız siz canlı yayında sizlere aktarmıştık. Tabii ki de bir iki ayaktan eksikliğimiz oldu. İnşallah değerlendirip bulan dostlarımız vardır. Bulan dostlarımıza da hayırlı olsun demek istiyorum şimdiden. İkinci altılıda ise son ayakta 7 safkandan malum oyunları bıraktık. Ama grubumuzda bugün farklı oyunlar tercih ettim. Dün akşam canlı yayında aktardığım oyunları yapamadık. Kısmet olmadı. Şans yanımızda değilmiş. Keşke olabilseydi ama dediğim gibi bazen şans yanımızda olmuyor. İnşallah bu şansı tekrar yanımıza alıp daha iyi yerlere gelebiliriz. Güzel dilekleriniz var. Öncelikle güzel dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Bilindiği üzere zaten yorumlarımızı kapatmışız. Farklı sorunlar oluyor diye. Tekrar zamanı geldi de inşallah bu sıkıntıları aştığımızda yorumları da açarız. Hep birlikte daha iyi günler inşallah birlikte geçiririz. Yavaş yavaş sayılarımız artıyor. Malum bilindiği üzere abone sayımız bayağı bir yükseklerde ama katılım sayılarımız biraz çok az seviyelerde. Bunu da yükseklere çıkarmak gerçekten sizlerin elinde, sizin desteğinizle olacak bir şey. Kanalımıza girdiğinizde abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Sayımızı her gün arttırmamız lazım. Daha iyi yerlere gelebilmek için. Bir beğeni de yapmayı unutmayalım sakın. Destekleriniz bizim için önemli. Her türlü kitleye ulaşabilmemiz için beğeni yapmanız da önemli. Lütfen bir beğeni esirgemeyin bizden. Emek var sonuçta ortada. Sizden destek bekliyoruz. Dediğimiz gibi WhatsApp grubumuza da dahil olmak isteyen dostlarımız varsa Twitter hesabımızdan veya Instagram hesabımızdan artık biliyorsunuz hangi adresler olduğunu söylememize gerek yok. İletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan bugünkü Ankara yarışlarında birinci altılıda birer ikişer ayakta eksik kaldığımız yarışlar oldu. Umarım onlarda da ilave edip oyunları bulan dostlarımız vardır. Bulan dostlarımız varsa tekrardan hayırlı olsun ama ben bugünkü grubumda oyunları farklı yönlere çevirdik. Maalesef yanıldık. Keşke yapmasaydık, o şekilde değerlendirebilseydik ama bazen olmuyor dediğimiz gibi. Kısmet değilmiş. İnşallah başka sefere yarın İstanbul ve Bursa yarışlarında inşallah sizlere tekrardan aldığımız duyumlarla birlikte fayda sağlayabiliriz sevgili dostlarım.
Sayılarımız yavaş yavaş artıyor. Biz yavaştan yavaştan İstanbul duyumlarımıza geçelim. Ondan sonra zaten izlemeyen dostlarımız varsa hem Twitter'dan zaten linkini paylaşıyoruz izlemeyen dostlarımıza. YouTube kanalımızdan da tekrarına girip izleyebilirler. Şimdiki yayında izlemeyen dostlarımız ama gerçekten bu yayın esnasındaki sayılarımızı bir an önce gerçekten biraz daha yukarılara çıkarmamız lazım. Çok az seviyelerde 10 kişiye 15 kişiye canlı yayın esnasında yayın yapıyoruz. Bu da ister istemez bizi üzüyor ama bunları biraz arttırmamız lazım. Destekleriniz esirgemeyin ne olur bizden. Çünkü bunlar bizim için önemli. Verdiğimiz aranın da etkisi var illaki ama bu arayı da hep birlikte gün geçtikçe kapatacağımızı düşünüyorum ama bu kitle sayımızı en az seviye, en yüksek seviyeye kısa zamanda çıkarmamız lazım sevgili dostlarım. İstanbul duyumlarımıza geçelim yavaştan. Bilindiği üzere 9 koşulu program var. 2 altılı var yine. Biz günün ilk ayıyla başlayalım. Zaten izlemeyen dostlarımız varsa da dediğim gibi yayının tekrarını YouTube kanalımızdan izleyebilirler. Günün ilk ayağı 1600 çimde koşulacak bir maiden yarışı. 3 yaşlı İngilizlerin koşacağı bir yarışı. Toplamda 12 safkanın mücadele edeceği bir yarışta 2 safkan burada duyum aldık. Bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım. Ondan sonra tuttuğunuz safkanlar varsa da tabii ki de bütçenizde de yer olduğu takdirde ilave etmeyi sakın ihmal etmeyin. Bunu ilk atımız 11 numaralı Rebel Time. Bu safkandan çok iyi duyumlar aldık. Hazır bir şekilde bu yarışa giriyormuş. Artık gerçekten iyi duruma getirmişler. İlgileri iyi yarış koşmasını bekliyorlarmış bu safkandan. İlk atımız 11 numaralı Rebel Time. İkinci atımız ise 3 numaralı Kopta. Gördüğü çim yarışından sonra ilgileri tekrar çime kavuşmaya karar vermişler. İyi bir yarış göstermiş. Form durumu da iyi durumdaymış bu safkanın. Ya bu iki safkanı bana ön plana çıkardılar. Ben de bu iki safkanı siz değerli dostlarımıza buradan aktarıyorum sevgili dostlar. Günün ikinci koşusuna geçeceğiz. Günün ikinci koşusunda da burada 3 safkan duyumu geldi. Bu 3 safkan yarış hazırlıklarında iyi durumdalarmış. Bu 3 safkanı da ayırt etmeden kuponlarımızda bulundurmamızı söylediler. İlk at 1 numaralı Aferdita. İkinci atımız 5 numaralı Darlanma. Üçüncü atımız 4 numaralı Canım Çıtır. Bu 3 safkanı ayırt etmeden kuponlarımıza bulunduralım. 3 safkanı da yarış hazırlıkları iyiymiş. Tabii ki de yarışın gidişatı nasıl olur şu an için kestiremiyoruz ama bunlar sadece bir duyum. Bunun bir garantisi de yok. Bunun bilincinde olmanız lazım. Çünkü dediğim gibi yarışın gidişatı ve stilleri gerçekten çok önemli. Öncelikle bu üç safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım. Sıralamamız 1, 5 ve 4 numaralı safkanlar olmak üzere 3 safkanla bu ayağı da sağdan gelen duyumlarla sizlere aktardık sevgili dostlar.
Günün 3. koşusuna geçeceğiz. Şart 3, 3 yaşlı Arapların 1300 sentetikte koşulacak bir yarışı. Burada da toplamda 8 safkanın mücadele ettiği bir yarışta. Burada da 2 safkan duyumu aldık. Bu iki safkanı da hemen sizlere aktarayım. Sentetik pistteki idman performanslarının çok iyi durumda olduğunu öğrendiğim 7 numaralı Yaşar Efe. Gerçekten sentetiği çok iyi idman performansı varmış bu safkanın. O yüzden ilk at olarak bu safkanı yazalım. İkinci at ise 3 numaralı İlkimtay. Bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulundurmamızı söylediler. Bu iki safkanı da ayırt etmeden yazdık mı? Dediğim gibi ama ondan sonra da bütçenizde yer varsa tabii ki de ekstradan tuttuğunuz safkanlarda varsa da ilave edebilirsiniz ama ana planda iki safkanımız var. 7 numaralı Yaşar Efe ve 3 numaralı İlkimtay olacak sevgili dostlar. Günün dördüncü koşusuna geçeceğiz. Burası da bölünen meydanın bir diğer ayağı. 1600 çimde koşulacak bir yarış. Burada da iki safkan duyumu geldi. Bunlardan ilki 1 numaralı Artı Junior. İkincisi ise özellikle çok iyi durumda olduğunu öğrendiğim 8 numaralı Blue Brock olacak. Özellikle 8 numaradan bahsetmek istiyorum. Bu safkanın son 5. sonra bayağı bir toparlama zamanı yapmışlar bu safkanda. Bayağı bir düzeltmişler. Yarın için ilgileri net bir birincilik bekliyorlarmış bu safkandan. Ama dediğim gibi yarışın gidişatı ne stilde koşulacak, kendisine yarayacak mı, nasıl bir kendi stilde koşacak onu da bilmediğimiz için bir öngörü yapamıyorum ama 8 numaradan Blue Brock'tan çok bahsettiler. Dediğim gibi 1 numaralı Artı Junior'da çok hazır bir şekilde bu yarışa girdiği için gördüğü iki yarıştan sonra bu safkanda da bayağı bir form durumu artmaya başlamış. Bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım sevgili dostlarım. Günün 5. koşusuna geçeceğiz. Burası da handikap 21 4 ve yukarı Arapların 2000 sentetikte koşulacak bir yarışı. Burada da iki safkan duyumu geldi. Bunlardan ilki 2 numaralı Nakış, ikincisi ise 7 numaralı Ciğerdelen. Bu iki safkanın form durumu çok iyi durumdaymış. Muhakkak kuponlarımızda bulundurmamızı tavsiye ettiler. Biz de siz değerli dostlarımıza bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi yarışın şekli nasıl olur bilemeyiz. Ama ana planda bu iki safkanımız olacak. 2 numaralı Nakış ve 7 numaralı Ciğerdelen. Günün 6. koşusuna geçiyoruz. İstiklal Savaşı koşusuna grup 1 yarışta 4 yaşlı Arapların 2100 çimde koşulacak bir yarışı. Malum bilinen bir safkan var. Daha henüz yarış hayatı boyunca geçilmemiş ve gerçekten şampiyonluğunu ilan etmiş bir safkan. Bu safkanı zaten fazla anlatmamıza gerek yok. Günün banko adaylarından biri olacak zaten büyük bir ihtimal. Yarın yine bu grubu rahat geçip bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. O yüzden 9 numaralı Sertperçi günün limanı olarak hem birinci altılıda hem de ikinci altılıda banko adayı olarak buradan sizlere aktarıyoruz sevgili dostlarım.
Günün 7. koşusuna geçiyoruz. 7. koşusunda Arjantin Jokey Kulübü koşusu grup 3 yarışta 2400 çimde koşulacak bir yarışta 3 safkan burada iyi durumdaymış. Bunlardan ilki 2 numaralı Mr. Görkem, ikincisi 5 numaralı Zafer Ateşi, üçüncüsü ise 7 numaralı Vincitore. Bu 3 safkanı bize söylediler. Biz de bu 3 safkanı ayırt etmeden siz değerli dostlarıma buradan söylüyoruz. Ama dediğim gibi tabii ki de farklı tekleriniz olabilir, farklı tuttuğunuz safkanlar olabilir veya önerdiğimiz safkanları tutmuyor olabilirsiniz. Onları çıkartıp yerine kendi tuttuğunuz safkanları ilave edebilirsiniz. Yani sizlere kalmış bir şey ama dediğim gibi bu 3 safkanın yarış hazırlıkları iyi durumdalar. O yüzden 3 safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım sevgili dostlarım. Günün 8. koşusuna geçeceğiz. Orhan Doğaüstay Grup 3 yarışı, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 çimde koşulacak bir yarışı. Burada da 3 safkan duyumu geldi. Bu 3 safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım. Bunlardan ilki 3 numaralı Gracias. Son yarışından sonra tekrar İstanbul'a getirip iyi bir yarış hazırlığı devresi geçirmiş bu safkan. İyi durumdaymış. Muhakkak kuponlarımızda bulundurmamızı söylediler. Biz de ilk at olarak 3 numaralı Gracias'ı yazıyoruz. İkinci at kalite safkan 3'te 3 yapan 8 numaralı Time to Shine olacak. Üçüncü atımız ise rakibinden rövanş almaya çalışacak ve form durumu çok iyi durumda olan 7 numaralı Subutay olacak. Bu 3 safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım sevgili dostlarım. Sıralamayı tekrar edelim. Günün 8. koşusunda 3, 8 ve 7 numaralı safkanlar olmak üzere toplamda 3 safkanın yarış hazırlıkları iyiler. O yüzden bu 3 safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım. Ekstradan da tuttuğunuz safkanlar varsa tabii ki de bütçenizde de yer olduğu sürece ilave etmeyi sakın ihmal etmeyin. Günün kapanış ayağına geçiyoruz. Peki Atmak Karataş koşusu kısa vade 8 dişlere ait 3 yaşlı İngilizlerin 2000 sentetikte koşulacak bir yarışı. Burada da 3 safkan duyumu aldık. Bu 3 safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım sevgili dostlarım. İlk atımız 1 numaralı Anadolu Prensesi. Bu safkanın sentetiği çok iyi koştuğunu söylediler. Sentetiği daha iyi koşacak. O yüzden ilk at olarak 1 numaralı Anadolu Prensesi'ni kuponlarımıza olmazsa olmaz muhakkak yazalım. İkincisi tekrar sentetiğe gelen sentetik idmanlarında çok iyi durumda olduğunu öğrendiğim 12 numaralı Zeytin Gözlüm yarışın tatlı sürprizini yapabilir Adem Aslan'la. Muhakkak dikkat edin. Çok ön planda söylediler bu safkanı da. Üçüncü ve son atımız 4 numaralı Fearless River olacak. Bu safkan da gerçekten İstanbul'a çok hazır bir şekilde geliyormuş. Yarışın gerçekten tatlı sürprizlerinden birini de bu safkan yapabilir. O yüzden muhakkak kuponlarımızda 4 numaralı Fearless River'ı da bulundurmakta fayda var. Son ayak tekrar sıralamamız 1, 12 ve 4 numaralı safkanlar olmak üzere toplamda 3 safkanla bu yarışı tamamlıyoruz sevgili dostlar.
İstanbul'da 9 koşulu programda aldığımız duyumları sizlere aktardık. İnşallah yarın yardımcı olabiliriz oyun kurgularınıza. Dediğim gibi güzel ikramiyeler kazanabilirsiniz. Bursa duyumlarımızı da zaten saat 23'te yani 11'de tekrardan canlı yayında sizlerle paylaşacağım. Sayılarımız biraz artış bir şekilde sizleri tekrardan bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Dediğim gibi biz elimizden geldiği kadar siz değerli dostlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah da yarın İstanbul yarışlarında siz değerli dostlarımıza yardımcı olabiliriz ve ikramiyeler kazanmanıza vesile olabiliriz. WhatsApp grubumuza da gelmek istiyorsanız Twitter hesabımızdan Balsak_Selçuk veya Instagram hesabımızdan Casus Jokey olarak DM yoluyla iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Herkese şimdiden hoşça kalın demek istiyorum. Yarın için de hayırlı cumalar şimdiden diyorum. Sağlıklı bir gün ve güzel ikramiyelerin kazanabileceği bir gün temennisiyle şimdiden hayırlı geceler. 11'de görüşmek üzere.